C H P İstanbul Milletvekili Mahmut Tanal, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemini çantasından çıkardığı üç farklı şapkayla anlattı.
Sayın Mahmut Tanal da. Buyurun Sayın Tanal.
Türkiye Genel Kurul'da devam eden bütçe görüşmelerinde Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul Milletvekili Şanlıurfalı Mahmut Tanal elinde çanta ile kürsüye çıktı.
Çantada ne var herkes merak ediyor ama çıkaracağız. Başkanım başlatmazsanız sevinirim ama özür diliyorum. Şapkada tavşan çıkacak.
Evet Mahmut Bey, başlayalım artık.
Ha, özür dilerim, hemen başlıyorum.
Çantasından çıkardığı üç şapkayla meclisin işleyişinin iktidar tarafından getirildiği durumu anlatan Tanal, yetkilileri kuşa çevrilen meclisi anlatacağım. Artık lüks ve şatafatın, sevdalıların mekanı olan bir meclisi anlatacağım. Nedir bu ifadelerinde bulundu.
Ama bugün farklı bir hadiseyi anlatacağım size. Yetkileri kuşa çevrilen meclisi anlatacağım. Artık lüks ve şatafatın, sevdalıların mekanı olan bir meclisi anlatacağım. Nedir bu? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ana binasında koca bir koridor var. Hiç gideniniz oldu mu? Sizden istirham o koca koridora bir gidin. Eski meclis başkanlarının makam odaları yapıldı orada. Kaç kişi var? Aslında on meclis başkanı var ama o şatafatta olan odalarda dokuz meclis başkanı var orada. Kimler var orada? İsmail Karaman, İsmet Yılmaz, Cemil Çiçek, Mehmet Ali Şahin, Şahin Köksal Toptan, Bülent Arınç, Ömer İzgi, Mustafa Kalemli, Cahit Karakaş. Ama her birinin emrinde de üç tane personel var. Ve makam araçları akaryakıtlarda hariç. Ve aynı zamanda İzmir Milletvekili yine Sayın Binali Bey, onu bir başka başlık altında anlatacağım. Onunla on kişi var.